Malumunuz Düzce bugün ufak bir atımla yine sarsıldı. Tabii buna depremcik diyebiliriz. Çok büyük bir deprem değildi. Ufak ufak atacak. Bunları zaten daha önceden de söyledik. Ben söylemiyorum bunu tabii, sismoloji söylüyor. Biraz daha realist, biraz daha böyle rasyonel yaklaştığımızda böyle arazinin üzerinde sizlere daha net anlatacağıma inanıyorum arkadaşlar bu durumu. Bakın şu kısım, şu gördüğünüz kısım arkadaşlar 1999 12 Kasım'da 7.10'da 4'te yırtılan kısım. Şurası ise geçen yıl Kasım ayında yırtılan kısım. Altılık depremle atım yapan kısım arkadaşlar. Yani segment diyelim buraya. Şimdi faylar, bir fay boyu dediğimizde faylar da segment segment, yani parça parça oluştuğu için bazen işte segment kelimesini kullanıyoruz. Bazen fay kelimesini, fayın hepsini sizlere anlatmak istediğimizde fay diyoruz. Ama segment olarak belirttiğimizde de onun parçası parçalarından bahsediyoruz. Neyse, konuyu saptırmayalım yine. Şimdi arkadaşlar buradaki altılık depremin, ya şu yırtılmayan kısım yırtılmıştı ya geçen yıl. Bunun yine böyle dörtlük, dört buçukluk ortalama artçıları gelir. Yani Düzce'yi etkileyebilecek şu kısım zaten ortalama 7.10'da 4 depremin artçı niteliğindeki işte 20 küsur sene sonra artçı niteliğinde yine 5'lik 5.5 deprem üretse de şurası artık 4'ün üzerinde 4.5'u geçebilecek bir üretim yapamaz arkadaşlar. Çünkü öyle bir deformasyon enerjisi yok. Kinetik enerjiye dönüşmez. Biraz daha böyle Hendek'e doğru, onu da daha sonra açıklayacağım. Hendek'e doğru gittiğimizde biraz daha altıları bulabilecek, hatta 6-10'dakileri bulabilecek depremler yaşanabilir. Onu da daha sonraki çalışmamızda anlatmaya çalışacağız. Şimdi arkadaşlar burayı anladınız değil mi? Yani şu Düzce, burası geçen yıl yırtılan kısım, bundan daha büyük deprem yaşatmaz. Şimdi daha farklı bir şeye geleceğiz. Düzcelerin en sevdiği yer. Çilimli ve Yığılca. Bazı böyle sevgili hocalarımız hani bunlara şey yapıyor ama ben burada öyle bir yani altın üzerinde deprem zaten şu anda beklemiyorum. Öyle bir emarede yakalamadık. Şimdi arkadaşlar burada biliyorsunuz Gölyaka'da depreminden sonra, bakın burada da var aynısı. Şu kırıktan bahsediyoruz. Bu diğer uydu görüntüsü bu da. Bu kırığın arkasında buraya hani şey dedik mesela, hani bir enerji transferi olmuş olabilir, bir stres aktarması, gerilim aktarması olmuş olabilir ama öyle bir şey görünmüyor. Olmadı zaten. Arkadaşlar tam şu cuma yerinden başlayıp şu eli iyi takip ediniz, iyi takip edin şu eli arkadaşlar. Şu kısımdan şöylece geçen bir fayımız var arkadaşlar. Ama burada şimdi uydu görüntülerine baktığımızda bu fay tam şuraya kadar geliyor. Bazı yerlerde belirgin, bazı yerlerde belirsiz. Yani bu fayların ne zaman oynadığı bile belli değil arkadaşlar. Tamam, fay var ama bunların atım yapacağı, işte atım yapmış olduğunu gösterir. Elimizde çok büyük kanıtlar yok. Bunların da çok uzun süre daha oynamayacağı kanaatindeyim. Herhangi bir deprem üretmeyeceği kanaatindeyim. Yani Çilimli ve Yığılca arasındaki şu demin gösterdiğim fay kısmı yine cuma yerinden şöyle çıkıyor.
Burada büyük deprem beklemiyorum arkadaşlar. Ortalama dediğimiz gibi burada 5,5 altları bulabilecek Çilimli ve Yığılca arasında depremler olabilir. Ha bakarsanız ki geometrik özelliği şuradan şurası yaklaşık 30 kilometre. Yani 30 kilometrelik bir fay ortalama 7 büyüklüğünde deprem üretir. Bunu böyle söylediğimizde korkuyorsunuz. Ama o fayın da üretmesi için dedik ya belli emarelerin olması lazım. Sadece böyle küçük mikro depremlerde de deprem silsilelerinde de aa bu öncü müydü de diyemezsiniz arkadaşlar. Öyle bir şeyimiz de yok. Ya her videoda da aynı şeyi sıkıyor farkındayım. Aynı şeyleri tekrar ediyoruz ama hala anlamayanlar var, onu anlatmaya çalışıyorum. Yani şu Çilimli Yığılca arasında şimdilik herhangi bir gerilim transferi olduğunu zannetmiyorum arkadaşlar. Hatta buna da şey yapabilirim. Yani gerçekten ciddi ciddi iddialaşabiliriz de kim burada bir şey var diyorsa. Yani şurada altın üzerine geçebilecek. Yani bakın altı bizim için bir eşik değer diyelim. Altın üzerine geçebilecek bir deprem yok. Öyle kimse Düzce'yi orayı burayı yıkmasın. Biraz daha tabii Bolu'ya doğru geldiğimizde işler değişiyor arkadaşlar. Şurası Kuzey Anadolu fayı. Buradan geliyor aşağıdan. Şimdi Bolu'ya girmeyeceğim. Bolu'ya girersek video çok uzayacak arkadaşlar. Bolu'nun da çevresinde yine yani şu fayların üzerinde 6-6,5'luk depremler her zaman olasıdır arkadaşlar. Bunun lamı cimi yok. Yani Bolu'nun 6,5'lara her zaman hazır olması gerekiyor. Daha önceki videolarda da söylemiştik arkadaşlarım. Kuzey Anadolu fayı ortalama 7-8 yılda bir istatistik bilgisine baktığımızda, ki istatistik her zaman doğru tutmaz. İstatistik bilgisine baktığımızda 7-8 yılda bir neyse 7'lik deprem üretmiş. Yani Kuzey Anadolu fayı bizim için tehlikeli bir faydır. Ama hangi segment neresi? İşte kuzeye göç, güneye göç, işte doğuya göç, batıya göç böyle ibareler de var ama ben pek katılmıyorum çünkü hiç birbirini tutmamış. Bazı yerde tutmuş tabii ki. Erzincan'dan başlamış Gölcük'e kadar yırtıldı mesela. Sonra tekrardan geriye doğru döndü. Ufak ufak. E, Şimdi dostlar dediğimiz gibi Düzce rahat olsun. Tamam mı? Sıkıntı yok. Yığılca ve Çilim'de de herhangi bir deprem yaşamayacağız. Yaşarsak biraz daha Hendek tarafında ve Bolu'nun biraz daha işte batı kısmındaki segmentler üzerinde 6-6,5'lara varabilecek depremler yaşayabiliriz.